Ay Demir.
Ya üşüdüm.
Üşüdün mü? Hadi gel havluya sarılalım, koş. Demir koş.
Anne, Video çekme.
Demir koş hadi havluya sarılalım, gel gel.
Video çekme.
Hadi Mete sen üşüdün mü?
Hayır.
Demir sen?
Hayır.
Bence üşümüşsün, bakayım. Burnun akmış, bakayım burnuna. Ay burnu akmış Demir'in. Mete'ye bakalım. Ay hadi koşun havluya sarılmaya ne dersiniz? Demir koş bir kere denize gir. Temizlen hadi. Üşümüş bunlar. Allah'ım sabahtan beri denizdeler, buradalar. Üşümüşler denizden. Demir bir kere denize atla. Ondan sonra seni havluya sarayım hadi. Hadi.
Giyiniyorum ben.
Hadi 3 diyelim. Kalk Demir sen de Mete ile beraber. Koş. Koşuyor musun? Hadi bakalım kim önce giderse akşam ona pamuk şeker.
Ne?
1, 2, 3. Bam bam bam. Atla atla atla. Oo, süper. Süpersiniz. Akşam pamuk şekeri hak ettiniz ikiniz de. Ama şimdi kuma yatmak yok. Gelin havlularınızı saracağım. Gelin gelin gel. Koş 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 koş. Çabuk çabuk gidiyoruz, bekleyin. Çabuk. Bizim şezlonka. Koşun. Şezlonka gidiyoruz. Üşümüş bunlar. Evet. Evet. <laughs> Koşuyoruz. Evet. Bir tane havluya sarıl bakalım Mete. İlk önce Mete'ye verelim. Al bakalım Mete. Al al al. Sarıl sarıl.
Ne?
Sarıl. Koş koş koş.
Ne?
Ay sarıl sarıl Mete sarıl.
Ne?
Mete. Demir. Demir sen otur sen otur. Ay Demir'in.
Denizi su.
Dur geçir şuradan kafana geçir.
Denizi suyunu yuttum.
Geçir kafana. Yuttun mu? Oh şifa olsun.
Hayır, yutmadım.
<laughs> Sarıl sarıl. Havluya sarıl.
Aa, biraz yürüyorsun.
Evet. Bakayım oldu mu şimdi? Isındın mı? Sen ısındın mı? Allah nefesim kesildi. O yordunuz beni ya. Ne çabuk üşüdünüz ikiniz de. Otur sen de oraya Mete. Gel şezlonga otur. Demir'in yanına otur sen de.
Anne burada.
Allah Allah deniz soğuk mu bu kadar? Çok mu soğuk? Arkadaşlar biz şimdi neredeyiz biliyor musunuz? Antalya'dayız. Antalya'da.
Tatildeyiz.
Tamam Antalya'da tatildeyiz. Şaşkın Demir kafanı kaldır bir bakalım sana. Antalya'da oteldeyiz. Tabii ki Titanic Otel'deyiz arkadaşlar. Ve Ata, Mete ve Beren Demir kuzenlerle tatil yapıyoruz.
Uçuyor.
Ama bu iki şaşkın ördek üşümüş.
Ki.
Bakar mısınız tiplerine ya? Kafanı kapat bakalım Mete, nasıl olacaksın? Kafanı kapat bakalım. Şöyle, şöyle kapatalım. Dur. Allah. Evet şöyle. Allah, dondurmacı geldi hanımlar. Dondurma. <laughs> Dondurmalarım var. Kime benzediniz siz böyle ya?
Ha? Birazdan sizinle çok güzel aktiviteler yapacağız. Hazır mısınız gençler? Üşümeniz geçince sizinle çok güzel aktiviteler yapacağız.
Evet. Ben titriyorum.
BEREN Hanım ne yapıyor? BEREN Hanım da burada kumlarla oyun oynuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kumlarla oynuyor. Burada herkes denizde tabii ki. Biz de burada tatildeyiz. Görüşürüz. Bay bay yapın bakalım arkadaşlara. Bay bay. Görüşmek üzere.